Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size squishy yapmayı öğreteceğim. Öncelikle bir kağıt lazım. Bir tane kağıtı ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle ben şu an katladım. Bakın böyle defter gibi. Sonra buraya istediğinizi çizin. Ee, ben bir şey çizeceğim. Ee, çünkü bir tane squishy'mi kaybettim. Ee, patates squishy'mi. Onu yapacağım. Çok da üzüldüm gerçekten, emek vermiştim. Şimdi çiziyorum. Siz de istediğinizi çizebilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben çizdim. Şöyle olacak kabım. Şimdi patateslerini yapıyorum. Uzun olacak biraz. Hemen hızlı çizmeye çalışacağım. Çünkü video uzun olur ve yüklenmesi de şey olur. Böyle uzun olur. Evet arkadaşlar, çizdim. Şimdi boyayacağım. Arka tarafını çizmenize gerekmiyor. Ama isterseniz de çizebilirsiniz tabii. Sizin kendi squishy'niz. Ben şimdi sarım olmadığı için altın rengi falan kullanacağım. Şu renk sarıya çok benzetiliyor. Ama bakın şu renk. Evet, şimdi de kırmızıyı çıkartmamız lazım. Kırmızı burada yok. O yüzden arkadaşlar kırmızı kalemimi kullanacağım. İlk önce buraları boyayacağım. Hızlı boyamam lazım arkadaşlar. Kamera durdurma şeyi olsaydı hemen boyayıp gelirdim yani. Ben şurada hemen boyayıp geliyorum. Çünkü koltukta oturuyorum arkadaşlar. Bizim kuş bu orada git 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 diye konuşuyor. Biraz pembe de oldu arkadaşlar. Arkadaşlar taşırarak boyayabilirsiniz. Ee, bir de pamuk ya da böyle sünger, poşet, ondan sonra folyo falan olabilir arkadaşlar. Folyo olmasın da her şey olsun. Bilmiyorum şaka. Ben şimdi böyle taşırarak boyayabilirim çünkü kestim. Evet, şimdi sarıyla boyuyorum. Burada. Yalnız biraz şey boyadığım için ikisini de boyuyorum.
Of. Oldu arkadaşlar, boyadım. Şimdi bunu kesiyoruz. Şuradan hemen şöyle kesiyoruz. Oh. Kesmesi biraz zor oluyor arkadaşlar. Ama yani bir şey olmaz. Bantlaması da gerçekten. Bu arada bant, kurşun kalem, boya kalemleri, sünger ya da e, pamuk olabilir, peçete olabilir. Kağıt, boya kalem. Ay, bir de makas <laughs> lazım arkadaşlar. Hemen kesiyorum. Öncekinden daha kötü oldu arkadaşlar. Çünkü e, video çekiyorum size. Heyecanlı oluyorum böyle. Şimdi bantlayalım bunu. Koyalım kağıdımızı. Bantımızı açalım. Hemen şuradan. Nereden açılıyor bu bant? Nereden açılıyor arkadaşlar bu bant? Ama şeffaf bant olması lazım. Bu şeffaf bant yeşil gözüküyor ama şimdi. Uf, arkadaşlar açamadım. Açamıyorum. Arkadaşlar o zaman ben size anlatayım açamıyorsam. Şimdi böyle bantlıyorsunuz her tarafını. Bir yerini açık bırakıyorsunuz. İçine sünger ya da pamuk koyuyorsunuz. Orayı da kapatıyorsunuz. Sıkışı. Bu kadar, görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve like yapmayı, sizleri çok seviyorum.